Merhaba arkadaşlar. Bugün 1 Temmuz Salı. Bahçemi bir kontrole geldim. Biraz biber topladım ama bir tane domatesim erkenden olmuştu. Diğeri şuydu. Hatırlayanlar, videoları izleyenler. Bu domates biraz çürümüş ama güzel birkaç biber topladım. Akşamüstü şu an. Mesai sonrası gelip suyu açmak istedim. Şu an suyu açtım. Bu su güneş gittiği zaman duracak. Sabah güneş çıktığında tekrardan yarın için sulamaya başlayacak. Bahçeyi sulamak istedim. Bahçeyle beraber olmuş biberlerden toplamak istedim. Şu an için bahçenin durumu güzel. Buraların otunu yolduğum için toparlandılar. Gerçekten işlere yetişmek çok zor. Bugün ofiste, satış ofisinde çalışırken mobilyacı geldi. Mobilya siparişi vermiştim ölçülerle birlikte. O sipariş için geldi. Sipariş şimdi dolabıma taktık. Onunla biraz ilgilendim. Onunla beraber bahçeye gelip kontrol etmek istedim. Şu an taze fasulye sırık olarak mısırı yanına ekmiştim. Mısıra dolanması lazım. Yani gelip bugün biraz bakmam lazım. Hatta belki otunu yolmam lazım. Şu kısım kaldı. Sandukaya kadar, bahçe sandığına kadar şuranın otunu yolmam lazım. Çok uzadı. Ama şu an vaktim yok. Dediğim gibi bahçe ilgi isteyen, devamlı uğraş isteyen bir şey. Şu an için yapabildiğim bu kadar. Ağaçların keyfi iyi. Şimdilik videoyu çok uzun tutmayacağım. En başta kabaklar vardı. Kabaklardan açan oldu. Sanırım o kara kabak. Buradaki de bal kabağı. Yolduğum otlar yürüme şeyinin altında, yürüme yerinde çürüyüp yok olduğunda toprağa karışacaklar. Rokalarımızı bir şeyler yemiş. Bu yüzden rokalarda değişik bir durum var. Tohum yapmasını bekleyeceğim artık. Tohumunu alacağım. Yeniyormuş, şöyle bir koparacağım.
Aslında yeniyor. Tadı da gayet güzel. Organik olduğu için herhangi bir ilaç atmadığım için direkt yıkamadan da ağzıma attım arkadaşlar. Biraz geçtiği için acılığı var. Mısırlarımız burada büyüyor. En uç sırada da bir 4 sıramız vardı. Buranın da otu duruyor. Buraya da bir şeyler yapacağız. Yani bu cumartesi 10 olmadı. Gelip buradaki otları yolacağım. Yapabileceğim başka bir şey yok. Şu an için. Suyu açtık. Bahçe sandığımızı tekrar bir kontrol edelim. Damlamanın birini orada tarafa doğru vermeye çalıştım. İnşallah suyu oraya yeterli olur diyeceğim. Hiç mi gelmiyor acaba? Belki şuradan bir delmek lazım. Buradan delersem bu musluğu buraya koyabilirim. Bu şekilde yapayım. Şuradan bir delik açayım. Buraya sulanması için bir şey yapayım. Bunun dışında aktarabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Bahçenin durumu bu şekilde. Hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.